Geçen bahsettiğim uzun sap yarı profesyonel bağlamaların ufaktan detayına girmek istiyorum. İlk modelimiz ceviz ağacından yaprak olarak yapılmış kırk buçuk santimetre tekne uzunluğu var. Ladin kapak, abonoz klavye, elmas kesimi sedeflerimiz var. Mandolin burgulu bir modeldir. Akordu rahat yapabilirsiniz. Akgürgen sapı var. İkinci modelimiz dut yaprak olarak yine yapılmış. kırk santimetre tekne boyu var. Kanada ladini kapağımız var. Kelebek klavye, elmas kesim sedefler, mandolin burgulu, maun ağacından yapılmış sapı var. Son modelimiz yine dut yaprak olarak yapılmış. otuz dokuz buçuk santimetre tekne uzunluğu var. Kanada ladini kapak, paduk klavye, elmas kesim sedefler. Bu düz burgulu, pelesenk burgulu, akgürgen ağacından yapılmış sapı var. Ayaz Müzik Aletleri nokta com satış sitemizden inceleyip sipariş verebilirsiniz.